Yukarıda verilen düzenekte tuşa her bir basımda kaba bir top düşmektedir. Tuşa bir kez bastığımızda kaba üzerinde mutlak değeri en büyük tam sayı yazan top düşmüştür. Buna göre kaba düşen topun üzerinde yazan tam sayı aşağıdakilerden hangisidir? Mutlak değeri en büyük olan tam sayı, e, mutlak değeri en büyük olan tam sayı düşecekti kaba. Hangisinin mutlak değeri en büyüktür? Mutlak değeri eksi on iki on ikidir. Mutlak değeri eksi üç üçtür. Artı sekiz sekiz diye çıkar. Bu ise yedi diye çıkacak. En büyük olan on iki olduğu için e, eksi on ikinin mutlak değeri on iki olduğu için cevap buradan Adana gelecek. Mert görselde üzerinde tam sayıların yazılı olduğu balonlara isabetli atış yapmış ve mutlak değeri kendisine eşit olan tam sayıların yazılı olduğu balonları patlatmıştır. Geriye patlatılmayan kaç tane balon kalır diyor. Hangilerini patlatıyor? Mutlak değeri kendisine eşit olanları patlatıyordu. Yani hangileri olacak? Artı yedi, yedi diye çıkacak aynısı. sıfır, sıfır diye çıkacak aynen. beş, beş olarak bunlar patladı. Eksi üç, üç diye çıkacak. Bu patlamayacak. Eksi iki mutlak değeri iki diye çıkacak. Bu da patlamayacak. Geriye bunlar kalacak. Yani iki tane balon kalıyor. Çarklar görseldeki ok yönünde dönmekte olup her bir saniyede ibrelerin gösterdiği tam sayılar değişmektedir. Çark görseldeki gibiyken ibreler artı dört ve eksi üç sayılarını göstermektedir. Buna göre en az kaç saniye sonra ibrelerin gösterdiği iki tam sayının mutlak değeri eşit olur? Bir saniye sonra yukarıdakinde görünecek olan sayı ikidir. Burada ise sekiz. Çarkların dönüş yönüne göre bakıyoruz. iki saniye sonra burada artı altı, burada ise eksi altı görünecek. İkisinin de mutlak değerleri birbirine eşit olduğu için iki saniye sonra e, ne olacak? Mutlak değerleri eşit olan iki sayı görünmüş olacak. Yani cevap buradan Bursa geliyor. Yukarıda verilen kutunun içinde üzerinde birer tam sayının yazılı olduğu dört adet top bulunmaktadır. Ama bu toplarda tabi sayı belli değil. Kabın dışında bulunan üç top kutunun içine atıldıktan sonra kutuda bulunan toplardan dört tanesinin mutlak değeri dörtten büyük olmuştur. Buna göre başlangıçta kutunun içerisinde bulunan toplardan en fazla kaç tanesinin üzerinde yazan tam sayı eksi dörtten küçüktür? Şimdi bakalım. Mutlak değeri dörtten büyük olmuş bu toplar atıldıktan sonra. Bunun mutlak değeri dörtten büyük. Bunun da büyük. Bunun küçük. Şimdi iki tane mutlak değeri dörtten büyük olan sayı var. En fazla kaç tane eksi dörtten küçük olan sayı vardır? Eksi dörtten küçük olan sayılar mesela eksi beş, eksi altı gibi sayılar ne olacak? Mutlak değerleri dörtten büyük olacak. O yüzden burada iki tanesi olduğu için Ne diyordu bize? Bu toplar atıldıktan sonra mutlak değeri dörtten büyük olan dört tane top oluyormuş. iki tanesi buradaysa o zaman diğer iki tanesi de burada olmak zorunda. O yüzden cevap Bursa olacak. Sayı doğrusu üzerinde bulunan ardışık tam sayıların arasındaki uzaklık bir birimdir. Buna göre sayı doğrusunda eksi iki tam sayısının üç tam sayısının uzaklığı kaç birimdir? Eksi ikinin üçe olan uzaklığı isteniyordu bizden. Sayabiliriz. Bu uzun yoludur. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim bu şekilde bulabiliriz veya şöyle yaparız. Eksi ikinin sıfır olan uzaklığı iki birim. üçün sıfır olan uzaklığı yani mutlak değeri üç birimdir. Toplarsak beş. Daha da pratik olan yolu şudur. İşaretleri farklıysa yani biri eksi, biri artıysa mutlak değerce toplamamız gerekiyor. Yani eksi iki ile mutlak değer üçü toplayacağız beş. Şayet şöyle olsaydı hemen bir de örnek verelim. Eksi beş ile eksi iki arasındaki mutlak değeri yani sayı e, eksi beş ile eksi iki arasındaki uzaklığı isteseydi ne yapacaktık? İşaretleri aynı olduğu zaman ise ne yapıyoruz? Bunları birbirinden çıkartıyoruz. Buna dikkat edin. beşten iki çıkarsa burası üç birimdir. Burada dikkat etmemiz gereken nokta uzaklık bulurken işaretler farklıysa yani biri eksi biri artıysa mutlak değerce toplarız. İkisinin işareti de aynıysa yani ikisi de eksi ikisi de artıysa mutlak değerlerini alıp çıkarmamız gerekiyor. Buradan bu şekilde daha hızlı işlem yapabiliriz. Mutlak değeri dörtten küçük olan tam sayıların her birine bir kartı yazacak olan Nehir'in en az kaç adet karta ihtiyacı vardır demiş. Bakalım mutlak değeri dörtten küçük olan sayılar ne vardır? üç, iki, bir, sıfır. Mutlak değerin içerisine yazdığımız için negatifleri de yazabiliriz. Eksi bir, eksi iki, eksi üç kaç tane olacak? yedi tane. Buradan cevap Adana geliyor. Yukarıda verilen tam sayılardan mutlak değeri en küçük ve en büyük olan sayılar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Mutlak değerini alırsak iki, aldığımızda sıfır, yedi ve dokuz. Hangileri olacak burada? sıfır ve eksi dokuzun mutlak değerleri burada biri en büyük biri en küçük olacak. Cevap buradan Bursa geliyor. Görselde üç farklı kap ve boyunun yarısına kadar suya batmış üç çubuk verilmiştir. Su yüzeyi sıfır kabul edilmiş ve çubukların uç noktalarından birinin su yüzeyine göre birim cinsinden konumları görselde verilmiştir. Buna göre bu üç çubuğun boy uzunlukları toplamı kaç birimdir? Yarısı kadardı. Burası dört ise, dört birimse burası da dörttür. Burası sekiz oldu. Eksi altı konum aşağıda olduğu için eksi altı olarak vermiş. Burası altı birimdir. Yarıya kadar demişti. Burası da altı birimdir. on iki. Burası eksi sekiz, yani buraya olan uzaklığı sekizdir. Bunun da buraya olan uzaklığı sekizdir. on altı toplarsak on iki, sekiz, yirmi, on altı daha otuz altı oluyor.
Yukarıda verilen tablo altı bölmeli olup üç tanesine görseldeki sayılar yazılmıştır. Boş bölmeler ise eksi beş, artı altı, eksi sekiz tam sayıların mutlak değerine eşit olan tam sayılar yazılacaktır. Her bölmede farklı bir sayı olduğuna göre son durumda tabloda kaç tane tam sayının işareti pozitiftir? Bunların mutlak değerine eşit olan sayıları yazacakmışız. Yani beş, altı, sekiz yazacağız. Negatifleri pozitife çevireceğiz. Kaç tanesinin işareti pozitiftir? Bunlar artıdır. Önüne bir şey yazmıyorsak artıdır. bir, iki, üç, dört. dört tanesi olacak. Cevap buradan Adana geliyor.